Merhaba, bu videoda sizlerle bilgi yarışması projesi yapacağız. Hemen neler kullanacağımızı inceleyelim. Yeşil led modülümüz, kırmızı led modülümüz var. Sorulara doğru cevap verdiğimizde yeşil led, yanlış cevap verdiğimizde kırmızı ledi yaktığımız bir proje olmuş olacak. Hemen bağlantımızı kuralım. Yeşil ledimi 1 numaralı kapıya bağlıyorum. Kırmızı ledimi 2 numaralı kapıya bağladım. Artık bilgisayar bağlantımıza geçebiliriz. USB bağlantımı kuruyorum. Pinoo Studio uygulamam üzerinde canlı moda giriş yapacağım. İnteraktif bir uygulama olacak. Direkt sahnede soruları görüp cevaplarına göre anlık çalışan bir proje yapmış olacağız. Öncelikle kart modelimizi Pinoo Uno olarak seçelim. Karta bağlan diyerek bağlantı portumuzu tanımlayalım. Kart yazılımı yükle diyerek de daha önce yazdığımız kodlar varsa bunların silinmesini, programla haberleşmesini sağlayalım. Süper. Hemen hızlı bir şekilde sahne tasarımı oluşturacağım. Ben soruları sormak için bir kukla seçiyorum. Dekorlardan da arka plana bir dekor seçeceğim. Siz burada hayal gücü ve yaratıcılığınıza bağlı olarak kuklalarınızı kendiniz çizebilirsiniz. Dekoru kendiniz oluşturabilirsiniz. Burada özgürsünüz açıkçası. Hemen bu karakteri konuşturarak, sorular sordurarak cevaplara göre de LED'lerin yandığı proje algoritmamıza başlayalım. Kuklam seçili. Yeşil bayrak tıklandığında olayıyla başlıyorum. Sürekli tekrarla bloğumu aldım. Algılamadan adı ne diye sor ve bekle benim soruları sormam için kullanacağım blok olacak. Ben Türkiye'nin başkenti neresidir diyeceğim. Soracağım. Burada gelen yanıtlar cevap değişkeninde tutuluyor olacak. Kontrolümü ona göre sağlayacağım. Soruyu sordum. Eğer cevap Ankara ise hemen şöyle bir eşitlik yapalım. Eğer cevap Ankara ise doğru cevaptır. O zaman 2 saniye boyunca doğru cevap diyelim. Yeşil ledimizi yakalım. Şöyle led ve buzzer'a geliyorum. Yeşil ledim 1 numaralı kapıya bağlı. Bu sırada tabii kırmızı ledim sönük olacağı için onu da kapalı pozisyona getiriyorum. Doğru cevabı verdim. Bu kısımda yeşil yandı. Değilse ne olacak? Yanlış cevap demektir. O zaman kırmızı ledim yanıyor olsun. Tabii burada belli bir süre beklemesini sağlayarak Bir daha düşünelim diyelim. Bir daha düşünelim. Küçük bir uyarı yapmış olalım. Şu an tek soruluk bir çalışma yapmış olduk. Ankara cevabını verdiğimizde doğru cevap deyip yeşil ledi yakacak. Yanlış cevap verdiğimizde de bir daha düşünelim deyip kırmızı ledi yakmış olacak. Bir soru daha oluşturalım. Yine algılamada doğru cevabın peşine bunu yazıyorum. Burası önemli çünkü doğru cevapladıysa bir sonraki soruya geçmiş olacak. En kalabalık ilimiz neresidir diyelim. İstanbul diyenleri duyar gibiyim şu anda. Yine sorumuzu sorduk. Eğer ise değilse yapısıyla kontrol sağlayacağız. Şuradan kopya oluşturuyorum. Bu kez cevap İstanbul ise bizim için doğru cevaptır. 2 saniye boyunca bunu son sorum olarak kabul ettiğim için burada tebrikler yazıyorum. Ben sorularımı uzatmayacağım. Siz istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Tebrikler diyeceğim. Yine yeşil ledimi yakacağım. 1 numaralı kapıdaki yeşil ledim yanacak. Kırmızı ledim sönük durumda olmuş olacak. Yanlış cevapsa, şurada hemen yanlış cevap için yaptığımız algoritma vardı. Yine değilse bölümüne onu yerleştiriyorum. Ankara ise doğru cevap dedik, yeşil ledi yaktık. Kalabalık ilimiz İstanbul'sa tebrikler dedik, yeşil ledi yaktık. Değilse bir daha düşüneceğiz. Yine Ankara cevabını vermediysek bir daha düşüneceğiz. Burada İstanbul deyip doğru cevabı verince, yani ikinci sorumuzdan sonra her şeyi durduralım. Tekrar başa dönmemize gerek yok. Sorularımız bitti ifadesi olsun bu. Siz soru sormaya devam etmek istiyorsanız tıpkı şurada yaptığımız gibi doğru cevaptan sonra buraya tekrar bir soru ifadesi ekleyip eğerse değilse ile de onun şıklarını hazırlamanız gerekiyor. Hemen test edelim. Başkent neresidir dedi. Ankara dedim. Enter'a bastım. Doğru cevap dedi. Yeşil ledim yandı. Süper. Bir sonraki soruya geçtim. İstanbul dedim. Tebrikler dedi. Yine yeşil ledim yanacağı için zaten bir sorun olmamış oldu. Bu kısımda da döngü bitti.
Tekrar soruları başlatıyorum. Başkentimiz neresi? Diyelim ki Samsun yazdım. Yanlış bir cevap verdim. Bir daha düşünelim dedi. Kırmızı ledi yakmış olduğu soruyu bana tekrar sordu. Çok keyifli bir proje oldu. Dediğim gibi sizler böyle Türkçe, matematik, fen bilgisi gibi farklı derslerle entegre edip güzel bir soru havuzu oluşturabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.